Nerede kaldın Selda?
İşlem uzun sürdü.
Hallettin mi? Hı hı. Tamam hadi.
Ne zaman arayacaktı bu adam?
2 saate arayacağım demişti. Ne yapıyor bu ya?
Deli midir nedir? Aman aman Handan.
Kaza yaptıracak.
Ay.
Manyak mısın be?
Sakin ol Handan. Handan sakin, sakin.
Telefonu var. Alo. Allah kahretsin.
Ne oldu?
Oymuş.
Bu mu?
Kaza yaptır.
Öldürecektin beni.
Sen olduğunu bilmiyordum.
Parayı ver.
Görüntüleri ver.
Parayı ver diyorum.
Görüntüleri ver dedim.
Handan!
Hayır Selda.
Handan! Handan ver parayı lütfen.
Selda hayır.
Handan.
Hayır Selda, görüntüleri ver.
Parayı ver diyorum.
Handan ver parayı.
Görüntüleri vermeden parayı vermeyeceğim.
Parayı ver, ikinizi birden öldürürüm burada.
Sana görüntüleri ver dedim.
Handan.
Parayı ver.
Görüntüleri ver. Al! Selda hayır, Selda sakın.
Handan saçmalama.
Selda sakın.
Handan.
Selda, Selda, Selda lütfen verme Selda. Selda.
Handan.
Selda ya, hayır ya.
Handan dur lütfen.
Selda bırakır mısın?
Handan dur.
Selda bırak beni, gidiyor.
Handan.
Selda bırak.
Handan hayır. Handan.
Selda, Selda bırak.
Handan.
Selda bırak.
Ya Allah kahretsin. Kahretsin. Ne yaptın ya?
Handan. Kerim lütfen. Handancığım, şimdi nasıl hissediyorsun kendini canım?
Nasıl olayım Selda ya? Bu adam bizden bir sürü para aldı Selda. Bu zarf ne? Artık aklımı kaçıracağım ya.
Of, Allah kahretsin ya. Kim bilir içinde neler vardır yine.
Allah kahretsin. Allah kahretsin ya. Bu adam benim peşimi bırakmayacak.
Neyse tamam Handan, hadi girelim bakalım içinde neler varmış. Hadi Handan, hadi, hadi, hadi. Hadi ama Handan. Korkunun ecele faydası yok. Önünde sonunda bakacağız yani. Hadi. Hadi.
Selda çok korkuyorum. Acaba şimdi neyle karşılaşacağız?
Dur bakalım. Fotoğraf dosyası var.
Açsana. O güne ait bu fotoğraflar.
Ya ben bir tane var zannediyordum ama Allah bilir arkası da vardır bunun.
Allah kahretsin Selda, ben ne yapacağım?
Vallahi biteriz Handan. Başka para da bulamam.
Kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar. Kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.